Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli arkadaşlar, Emsile-i Muddaride'nin 10. dersimize hoş geldiniz. Ve bunda 10. dersimizde mastar gayrimiminden bahsedeceğiz. Derse başlamadan evvel kısa bilgi vermek istiyorum. Önce mastar gayrimimi ne demekti? Tekrar edelim. Mastar, gayrimimi, mimi demek, mimli demek. Gayır, sızsız ifade eder Arapçada. Olumsuzluk, sızsız yani mimi, gayrimimi, mimsiz mastar. Nasran'a bakıyoruz, nun satırda Nesran, başında mim yok arkadaşlar. Adı o zaman bunun mastar gayrimimmiş. Yani mimsiz mastarmış. İkinci bir bilgi vereyim arkadaşlar. Aslında Nasran aynı Türkçemizde olduğu gibi Türkçemizdeki fiillerin kökü aslında emir olarak ele alırız arkadaşlar. Mesela öğrenmekten öğrene alırız. Ne deriz öğrene? Öğrendim ben, öğrendin sen, öğrendik biz. Dolayısıyla Türkçemizde emir olarak öğrenden, kökten ekler ilave ederiz köke. İşte Arapçamızda da bizim kökümüz, işin eylemin kökü mastardır arkadaşlar. Nasran'dır. Buradan çıkmıştır çıkanlar. Mesela fiil mazi nasara, Nasran'dan çıkmıştır. Yensuru, Nasran'dan çıkmıştır. Fehuve nasirun ve zâke mensurun. Bunlar hepsi Nasran'dan çıkmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla mastar demek çıkış yeri, eylemin, işin köküdür. Çıkış yeridir arkadaşlar. Evet, bu kadar bilgi verdikten sonra arkadaşlar işinde şunu da antiparantez içine ekleyelim. İşin müzekker ve müennesi de olmaz. Dişisi veya erkeği, bayanı işin olmayacağı için müzekker müennes de bunda sayamıyoruz arkadaşlar. Sadece 3 tane parmağımıza 3 siga olarak çekiyoruz arkadaşlar. O da Nasran, Nasrani, Nasraatün diye. Başlayalım dersimize. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasran. Mastar gayrimimi müfret, manası bir yardım etmek. Nasrani tesniyesi. Mastar gayrimimi tesniye manası iki yardım etmek. Nasraatün. Mastar gayrimimi cemi manası cemi yardım etmek. Arkadaşlar mastar gayrimimi de üç sigayla nihayet vermek istiyoruz. Bir dahaki derse görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.